Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ümit'le savaş topu ve şeyleri atacağız ama haritayı biz oluşturduk. Bekleyin arkadaşlar. Nita ben daha iyi oynarım gacı. Biz kapıdayız zaten. Ümit abi yapma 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 yapma. Yapma. Ama biz hesaplaşma yapacaktık.
Yapsam mı, yapmasam mı?
Ümit direkt ben sen golü at.
Yapsam mı, yapmasam mı? Yapsam mı, yapmasam mı?
Ümit. At işte be.
<laughs> Arkadaşlar 70 like gelir mi bu videoya?
Gelmez.
Gelsin. At gelsin.
Ayı da boşuna attı. Aksörü de boşuna attı.
Ya sus lan. Sana ne benim aksiyon.
Arkadaşlar şu an Ümit'in hesabı benim hesabım aslında yine. Ümit'in hesabı cini çıktı. Çeni çıktı.
Vallahi.
Cin çıktı yani. Cin çıktı.
Bak ben böyle bir şey yapamam.
Benim ayımı kesemezsin. Ama biz aslında amacımız hesaplaşmaydı değil mi Ümit?
Yürü.
Hesaplaşmaydı ya.
Hesaplaşma bu.
Arkadaşlar haritayı siz bile hayal edemeyeceksiniz.
Güreşçiler sahibi içine girsin. Hadi bul Efe bul.
Tamam. Ümit şimdi ikimiz de güreşçiyiz.
Ben nerede? Efe sen neredesin?
T en köşedeyim.
Yukarıda mı?
Ama sen kapının oradasın değil mi?
Hayır sağ tepedeyim ben.
Ben demin tik geldi ya.
Bak geliyorum aşağı. Kapının oraya gel.
Güreşçiler girsin içeri. Ümit daha değil.
Yavrum benim var.
Daha değil. Daha değil be.
Yağmur dökeyim birazcık. <laughs> Tamam o salak vuramadı ki vuramadı.
Ulti açalım mı ilk?
Açalım hadi.
Ümit yapma.
Vurayım mı? Tamam ultim dolmadı.
Yapma. Yapma yapma. Doldu ya.
Yarışçılar.
Bekle dolacak. Tamam doldu.
Tamam lan ayı.
Sen onu mu seçtin?
Tabii oğlum.
Ben diğerini seçtim. Bekle canlar da olsun. Arkadaşlar
Bu köşe benim, bu köşe benim.
şu an boksör.
Hadi ortaya gel. Round 1.
Hadi oğlum hadi.
Round 1. Al sana al.
Al al al.
Yerim Allah'ını ha. Evet.
İlk
Round 1. Peşini bırakma.
ve 44 canla.
Ya çok hata yaptım ya. Ulti basmayacaktım aslında.
Boksör Efe daldı. Boksör Efe. Boks.
Arkadaşlar 2 dakika bir... Oha. Yeni ödül avı gelmiş.
Nasıl?
Ha yok lan varmış.
Vardı o be. Hadi hazır desen hazır.
Yine arkadaşlar videoyu durdurup yeni bir harita oluşturacak 2 dakikada.
Arkadaşlar geldik. Dost maçını alalım.
Neredeydi benim oluşturduğum? Kurtul diye bir harita oluşturdum.
Ne? Şenay davet et Efe.
Oynuyor mu?
Şenay da oynayacakmış bizimle. Demin konuştuk.
Voldemort hayır.
Benim yanıma
Bekle. Şu an oyunda değilsin. Aa, Poco.
şu botu da kapa botu.
An karakter.
Ya al işte bir tane.
O zaman benim
Dur ben Şenay diyeyim, bul bul. Şenay.
Ha arkadaşlar şunu söylüyorum. Jenny çıktı bana. Jenny. Ve arkadaşlar Amber geliyor.
Amber.
Amber. Çok iyi bir karakter.
Benim hesapta bayağı bir kutu var. Efe'nin hesapları biriktireceğiz arkadaşlar. Amber için kasacağız arkadaşlar. Onu da unutmayalım.
Elmas kapmaca ne map'i varsa hepsini oynayacağız. Aa benim kulüp vardı bir tane. Kulüpten çıktı mı benim?
Ha.
Yemin et. Kutuları gördün mü?
Ha.
Nasıl lan?
Ortaya kutu mu koydun?
Evet.
Enerji için.
Evet bak. Bayağı hem de.
Kutu.
Ümit.
Oğlum ne yaptın lan?
Pokemon'u geliyor Sena yani.
Sena mı? Aha Sena da burada.
Ha Sena bana kutu kırıyor.
<laughs> Vurma daha kimseye, vurma. Sena gel gel. Sen bendensin.
Bekle vurma. Ya vurma lan.
Evet.
Sena'yı eliyoruz.
Ay Efe sakın vurma. Efe vurma Efe. Ne yaptın? Cinayet işledin.
Kanka yapmam gerekti.
Cinayet işledin köpek. Hayır.
Ya ver o kutuları bana. <laughs> Sen o yükleri bana ver bakayım. Yük hırsızı var, yük hırsızı. Ya bir çık Ümit. Allah cezanı versin.
1.
Bekle canım dolmadı.
3 2.
Ya Ümit canım dolmadı dedim.
Vallahi kanka son hata yapmayacaktım ama.
Ümit canım dolmadı ya.
İşte birinciyim ya. Kıskanma beni.
Canım dolmadı.
Sena. Sena. Sen. Sendensin. Sen.
Oo ben şeye giriyorum. İstediğin karakterle girme var mı?
Mi. Sol. Soldu. Var. Ama. Mi.
Hadi. Mrs. Sena ile hesaplaşmaya kardı mı ne yapacaksın?
Okuyamadık.
Okudu mu?
Okuyamadık.
Okumadı salak.
Okuyamadık. <laughs>
Of benim neyle girdiğimi asla bilemezsin.
Spike'le girme ya. Burada girdik.
Yorumlara yazın diyeceğim yazmayın. Of 4 kutuyu birden kırdım ben. O kadar güçlüyüm yani şu an.
Aa kendimize şey mor cennet haritası yapıyoruz.
O mor cenneti ben yenilerim. Aa Sena kırsın hepsini.
Şuradan ben sizi bir gün göndereyim.
Sena, ay Sena benim.
İlkten vurma yoktu. Ümit vur şuna. Ele şunu.
Bir tane daha ama.
Ele şunu ele.
Sena sağ.
Ümit ben eleyeceğim onu, tamam mı?
Ölüm geldi Sena. <laughs>
<laughs> Eleyeceğim onu, sen git. Ya gitmişsin küçücük boyunla.
Aa!
Ne yapıyorsun sen? Git git, eleyeceğim onu.
Sena ya ne yapıyorsun canım? Tiklik gibi.
Sen beni alamazsın ki.
<laughs>
Ya bir git.
Oğlum bak vurma bana. Bazen tükürürüm seni.
Ben şunları aldım mı ölümsüzüm.
Ya Efe ya. Kaç tane kırmızı hayvan mıdır? Evet dur vurma.
Host.
Vurma Efe dedim. Gel sen.
Hadi siz hepiniz, ben tekim lan. Tüm botları açıyorum.
Sena. Bana vurma. Köpek.
Tüm botları açtım ben. Ben tekim.
Köpek.
Hadi.
Sena bak oku oku oku.
Hadi. Hazır ver. Ümit tüm botları açtım.
He.
Yemin ederim. Siz hepiniz bana tak. Tamam mı?
Salak sanki botlar bizi saldıracak. Hadi hadi.
Bir şey yazmış Sena malı.
Ne yazıyor ama?
<laughs> Arkadaşlar yazdığı şeye bakın. Sena bana vurma köpek, 50 like gelsin. Tamam, bunun yazdığını önemsemiyoruz.
Dur lan kendimi şikayet edebiliyor muyum?
Sena'nın yazdığını.
Edemiyorum ya.
Ben şikayet ederim. Bildirdim.
Arkadaşlar şu Max'in tipine bakar mısınız ya?
Çok iyi oldu. Ümit Sena bir şey yazdı.
Evet evet.
Biz takım mıyız? Tamam hadi ya. Evet.
Salak dibine böyle dönüyorum anlamadık galiba.
<laughs> Hadi hazır ver.
Verdim ben.
Ben tekim. Ben tek, siz hepiniz.
Oğlum niye botları açtın mal?
Alırım hepinizi. Oğlum sen ne girdin?
Ben mi?
Hı.
Asla söyleme. Sen beni zaten bulamıyorsun.
Aa salak Sena Poco girmiş.
Poco.
Ay Colt giymiş. Sena yapma. Lan beni alıyor.
Dur Sena neredesin? Ya oğlum. O benim ki.
Şurada salak. Aa salak öldü.
Öldüm ya.
<laughs> Jackie'yi öldürüyorum şu an.
Sena bak botları açmasaydın keşke.
Hoppa. Rış yani.
Sen Piper mı girdin?
He. Siz hepiniz, ben tek oğlum. Ümit git. Lan git.
Gel lan buraya.
Ümit git bir.
Aç kurtu gibi yiyeceğim seni.
Ümit ya git dedim ama. Tamam öl öl. Öl direktman. Öl direktman. Öl.
İzle lan beni.
Geri zekalı öldü.
Sen mi beni izledin? Sen beni ne cüretle izlersin?
Hayır sen ha. Hayır. Voldemort davet ediyor.
Al al al.
Hayır. Tamam hadi. Ha çok donuyor.
Sena benim elimden
Vurma ya.
Botları kapa.
Kapandı. Hadi hazır versin. Ümit sen de hazır ver.
Salak bir şey yazmamış. Deminden beri bizi oyalıyor. Salak gibi de kutu koymuş.
LDL orada Yücel. Bulmuşsun.
Neredesin sen? Sen hadi ortaya git kızım. Efe bak şimdi vurmak, şimdi vurmak yok.
Tamam o zaman.
Gel, gel, gel.
Tamam vurma yok. Bana kutu kırın.
Bana ne lan?
Bekle vurma yok Ümit. Yapma yapma.
Aa, Sena orada.
Yapma ya.
Sena vurma Efe kaç şuradan bak vurur vallahi kafa.
<laughs> Bana kutu kır vallahi öldürürüm hepinizi.
Ay Ay gebersin.
Hayır. Ya.
Sena ya.
Ölün hepiniz. Bekleyin arkadaşlar.
Eğer Sena ya.
Arkadaşlar geldik.
Ben de geleyim şimdi kulübe.
Tamam ya sonra alırım. Kaç kupasın?
Videoyu başlattın mı?
Ha başlattım.
Hadi
Şu an Sena gitti mi? Ha, tamam hazır versin.
Yok lan
Bak balle mi girdi?
Videoyu başlat.
Balle mi girdi? Video başladı.
Ha.
Ha durdu sanıyorum. Bir de küfür edecek. <laughs> Utanmaz.
<laughs> Ay dedik de bak.
Arkadaşlar Sena'ya söyledik. İlk kutuları kıracağız dedik.
Vurma bak bana he.
Sen neredesin?
Sen hala buradayız.
Vallahi tek atarım senin beynine. Şu an hepinize tekim. Siz hepiniz ben tek.
Sena bak kızım yapma. Sena yapma.
Yapma.
Sena.
Ümit şuna bir kızgın işaret yap.
Yapma be salak ya.
Arkadaşlar bunu anlatamayacağız. Ay. Öldürüyor mu o seni? Vuruyor mu?
Vuruyor işte bu.
Evet tamam sağ ol kanka. Şuradan aldım ikisini. Oo.
Ayı.
Vurma vurma.
Ayı.
Ya bir git.
Oğlum ne oluyor lan önüne arkadaş.
Ümit Sena yedi yük. Hayır vurma vurma.
Ya Efe ne yaptın?
Herkes birbirine vurdu ya. Otomatik vurdum.
Ya sen kaç edin ben seni vuruyordum. Ayı.
<laughs>
Al sana şu botları Efe.
Ay sumalı atak.
At, Sena at yani Sena özür dileriz ama.
Ha. Atıyor mu?
Yok lan atmayı bırak.
Bak salak bir şey diyecek.
Onu Uğraşacağım.
Ne yapacak bak?
Efe video.
Efe videoyu durdu.
Küfür edecek kişi.
Geldik arkadaşlar. Çok fena bir şeyler oldu.
Sohbeti gösterme, sohbeti gösterme.
Aman. Tipe bak gitsin.
Uzun süre başlatma diyor Sena'ya.
<laughs> Ay Senay.
Hadi hadi. Evet çiçek bölge önerdiğim haritayı yazsana. Savaşan böcekler. Hadi üçümüz takımız lan.
Hayır siz altta ben şey diyeyim.
Tamam Hadi lan.
Yanıma sağlam iki kişiyi alacağım ama.
Altından Sen salak mısın?
Tamam hadi sağ olun.
Ne diyor lan bu? Hadi be bizim botu kapa bir tanesini. Heh, tamam hadi.
Ben yukarıya gidiyorum.
Gidiyoruz burada.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar şu an Ümit çok fena saldırabilir bize. Yola geldim. Ay ben böyle oyunun arasını. Ama arkadaşlar haritaya bakın. Böyle harita mı olur yani? Aa, sıcak bölge oynuyorduk değil mi? Ben niye Bibi girmedim ya? Ama bizim botlar geliyor ya. Bu maçı almam gerek. Ama alamam artık. Çünkü çok sakat bir maç bu artık. Ne diyorum lan ben? Bunlar bana saldıracak mı, saldırmayacak mı? Çok ortayı kaptılar yani bunlar. Keşke vitamin tonu kullansaydım. Oğlum senin ayın bana sökmez ha. Üf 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 üf. Yani şu ayıyı alıp bir yani vurmak çok zor. Hadi be biz döndürebiliriz belki. Gelmezlerse bunlar. Getirmezsek yani. Getirmezsek belki alırız. Hadi bakalım. Sıcak bölge bizimdir aga. Hayır hayır hayır. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Sena abla, Sena abla, Sena abla. Gel gel şuraya. Şu ayıyı bir alın ya. Hadi siz onu alırsınız siz. Hadi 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 öldürün onu, öldürün ya. Öf ya. Salak ya. Sağlam bir harita alıyoruz. Demin oynadığımız buydu. Ateşan kalka. Ben balleye girmeyeceğim abi. Ben hemen buradan alıyorum. Nerede lan benim Bibi? Kalkanı. Arkadaşlar Ümit'le teke tek yapıyoruz. Adamın aklını alırım. Ya balleye girmişsin de adamın sabitini bozmasın. Bu da. O benim ne girdim biliyor ama ya.
Hadi bakalım şimdi geldi. Seni aile yenmek kolay. Oh. Benimkiler alemin tanımadığı. Mit mit. Ay. Rış yani. Hayır hayır. Ben öldüysem o da ölecektir. Hak yerine geldi. Çabuk gitmem gerek. Çabuk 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 çabuk. O gitti ya. Gitmemiş. Bak Ümit. Ben burada dayanabilirsem. Ama dayanılmaz yani bu arada. Hop hop. Arkadaşlar bu videoyu yorum at, çok çok yorum atın yani. Kim daha iyi oynuyor mesela? Onu yazabilirim. Tamam. Demin vallahi hiç adil değildi. İçinden geçiyor mu? Aha geçiyormuş. Vallahi ben daha iyi oynarım. O kadar koştum ne aldık. Arkadaşlar yani farklı videolar çekmemizi istiyorsanız bu videoya siz bize bir şey önerin, oyun önerin, onun videolarını da çekelim. Yani Ümit bağlamadı, ben bağlamadım yani bu hesaba. Arkadaşlar araba sesi geliyor, çok özür dileriz. Sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Çok özür dilerim yani. Şuradan gelecek bak. Aa ne ara oraya geldin lan sen? Hayır hayır rış rış. Ya öf öf. Görünmemem lazım diyeceğim, görüneceğim her türlü.
Senin bütün... Aha, bayağı bir yaklaşmış bana. Geçmem gerek, geçmem gerek. Nereden geliyorsa onun ağzını sıçacağım. Buradan, buradan, buradan. Ümit yani buradan geliyorsun. Bana. Hop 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 hop. Tamam, çıktım. Şuradan Ümit'e bir ulti daha yağdırayım da. Yani üzgünüm ama kupa kaçacak Ümit'le. Sana ha. Sizlerle çok çok maç oynayacağız. Ha, hayalet modu. Çok iyi bir. Yani ben bunu seçtim. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Yani hayalet modu geldi Ümit. Videosu. Hayalet modu videosu. Yemin ederim. Ümit gel kutu kırak. Bunu niye seçtim biliyor musun? Can basıyor ya aksesuar. Her yerime diken girdi be. Ay. Hayalet modunun geleceğini biliyorsunuz zaten siz de.
Şu an bizi yerden çimenlerden görüyorlar bizi.
Neden?
Salak canımız gidiyor ya. Can gittikçe.
Hop hop hop. Rış size.
Efe ben dayanamayabilirim. Öldüm diyecekler sahibini.
Oğlum 8 bitte bana saldırıyor. Üçüncü olarak bari eksi gitmesin. <laughs> Donuyorum lan.
Ben de donuyorum lan.
Üstümüze bir battaniye alsak diyeceğim, yok olmaz. <laughs>
Efe öldüm ben, öldüm.
Zaten sen ne zaman ölmedin? Ben aksesuarla nereye...
Sen bastın mı?
Hayır. Ay bir kere bastım. Nereye kadar dayanabilirim artık?
Hayalet modu geldi arkadaşlar. Bence güzel yani.
Lan kutu kırın. Kutu bırakın bize. Hayır. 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 Hayır.
Efe yapma Efe.
Hayır. Hayır. Ve vurman gerek.
Baba yiğitler saldırın.
Yiğitler. Babalar. Yörük Haydarlar. Sizin için. Kendiniz için yapın. Bizim için değil. Kendiniz için. Aa, benim canım doluyor.
Hadi. Hadi. Hadi.
Vur onlara, vur. Vur aslanım.
Oo, Efe.
Vur aslanım onlara. Patlat gözünü kardeşini. Geliyorum yukarıdan. Deste.
Gel oğlum gel.
Bekle, o beni görmedi.
Gördü lan mal. Canın gidiyor dedim Efe. Ben ölebilirim.
Ne zaman ölmedin?
Aa. Efe salak mısın oğlum sen?
Ne zaman ölmedin?
Salak mısın? Kaçsana.
Sana artı girdi Yiğit. Aa, 73 kupa. Salak o hesap benim zaten.
Kulübün kupasını düşür geriye.
800 kupa değilsin, geliyorsun aga. 200 kupa tamam.
Benim Ümit virgül virgül bu benim hesabım değil mi? Tabletteki hesabımı göster Ümit Çek'ten. Hesaba ne çıkmış görsünler. Hesaba ne çıkmış görsünler.
Ümit, ha arkadaşlarımda var mısın?
Vallahi.
Ha tamam.
Sen beni yok mu sandın? Ha?
Salak 950 kupa ya. Crow çıktı alt tarafı.
Krom çıktı.
Ha bekle sus.
Merhaba Sena, merhaba. Merhaba aga.
Ha Ümit. Cini çıktı. Ben çıkardım ha.
Hadi hadi. Arkadaşlar yarın da Minecraft videosu gelecek.
Video bu kadar yeter mi?
Aynen yeter.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.